Milletin sinesi, sine-i millet. Sevgili dostlar, son günlerde gelişmelere, gündemlere yetişemiyor insanın aklı. Harala gürele gidiyor her şey, ya tutarsa misali. İstanbul Esenyurt Belediye Başkanı'nın görevden alınması, yerine kayyum atanması ve C H P'nin diğer sol partilerin desteğiyle yaptığı miting muhabbeti ülke olarak son gündemimiz. C H P iktidar kavgası mı, iktidar muktedir kavgası mı onu göreceğiz. Ama siyasetin aklı mı yoksa başka bir akıl mı bilemeyiz de cilalama çalışması tadı geliyor nedense. Kim nereden düğmeye bastı, kim nereden destek veriyor, kimin eli kimin cebinde henüz net değil. Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel vitrinlerde. Erken seçim olursa hani elimiz boş kalmasın dercesine. Parlatalım, parlamış kalalım, parlakça duralım telaşı var zannımca. Birileri sine-i millet dediğinde sıçrayanların daha yeteri kadar parlamadığını hissediyorsunuz. Biraz daha zaman, biraz daha cila arzusundalar. Sizce de öyle değil mi? Hani bir hikaye var. Adam rahatsızlanmış, hastaneye kaldırılmış acil olarak. Uzun süren bir bekleme sonrası doktor ameliyathanenin kapısında belirmiş. Hasta yakınları merakla koşuşmuş. Hocam hastanın durumu nasıl diye. Hoca yorgun, kanter içinde. Ameliyat çok iyi geçti. Her şey yolunda gitti. Ama hastayı kaybettik demiş. Gündemlerimizin durumu da maalesef buna benzemiyor mu? Partiler, siyasetçiler, iktidar, bürokratlar hepiniz çok başarılısınız. Muhteşem siyaset yapıyorsunuz. Olağanüstü icraatlara imza atıyorsunuz. Ama milleti kaybettiniz sanki. Ekonomi, geçim sıkıntısı, gençlerimizin gelecek kaygısı milletin sinesini yaktı, yakıyor. Millet uyanıp kendine gelemezse yakında selasını duyarsınız. Buyurun cenaze namazına. Gelmeyene darılırız, bilginiz olsun. Kalın sağlıcakla.